Evet arkadaşlar, yırtmamızın küçük yapraklarını topladım. Böyle bir şey var mı? Böcek, börtük. Bakalım. Bu şekilde. Bu şekilde yırtıyor arkadaşlar. Doğramıyor biz bu yemeğimizin yaprağını. Böyle inceltelim. Yıkamadan incelttim. Sonra yıkayacağım. Bu şekilde teker teker bütün yapraklarımıza bakalım. Hepsini yapıp gelelim arkadaşlar bu şekilde. Çok nazik zaten. Yapalım hep birlikte. Bunu da arkadaşlar kışın yemeğini yapmak için biz bu yemeği çok seviyoruz. Çullama, yırtma, kıyma diyor, yırtma diyor. Bizim yöremizde, Çorum yöresinde kıyma yemeği deriz arkadaşlar. Yırtma da diyor. Şimdi bunu kışa nasıl hazırlıyoruz? Bir pişirim böyle yırttım, kıydım. Bir bardak da su koydum tencereme, kaynattım. Çiğ de konulur arkadaşlar buzluğa ama da çok yer tuttuğu için bu şekilde yapacağım. Birazcık su koydum. Bunu bir iki çevirip biraz küçülünce haşlansın böyle. Çok güzel oluyor bu yemek arkadaşlar. Bir deneseniz bir daha hep yapmak istersiniz. Bunu kışa saklayacağım ben. Buzluğumuza koyuyoruz biz. İlkbaharda pişiriyor böyle yapraklar nazikken. Topluyor. Böyle biraz ağzını kapatayım ki kaynasın. Çok su da koyun bırakmadım çünkü çok su koyarsam suyunu süzdürmem gerekecek. Suyunu süzdürmeyeceğim. Çok az bir suyumuz var zaten içinde de. Onunla da haşlansın, az bir süzgece korum. Ha. Öldü zaten bakın. Buzlukta yeri az kaplasın diye bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yoksa çiğden de bırakabilirsiniz buzluğunuzu. Bir pişirim yemeğimiz oldu kışa.
Bu şekilde ağzını da kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Altını kapatıp. Altını kapatıyorum arkadaşlar şimdi. Kapattım. Soğumaya bıraktım. Haşladık arkadaşlar yırtmamızın malzemesini, yaprağını. Bunu şimdi buzluğa koyacağım. Suyunu süzdüreyim biraz. 2-3 kişilik yemeğimiz olur bu. Bu şekilde buzluğumuza koyalım. Çağla varsa çağlaları da koyarsak daha güzel olur arkadaşlar. Haşlarken bunun içine koyarsak. Bu şekilde buzluğumuza koyalım. Size de kolay gelsin. Kışın yemeğini de birlikte yaparız gene. Afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.